Evet sevgili seyirciler, önemli bir noktaya dikkat çekmek istiyoruz. Mahmut Ustaosmanoğlu Hoca Efendi şu anda kadim dostu Milli Görüş Lideri Erbakan hocamızın cenazesine katılmak üzere Fatih Camii'ne geldi. Kendisi de çok rahatsız, Allah'tan acil şifalar temenni ediyoruz. Milli Görüş liderini son gününde yalnız bırakmadı. Mahmut Ustaosmanoğlu Hoca Efendi de şu anda camiye giriş yapıyor sevgili seyirciler. Ahmet Mahmut Ünlü Hoca Efendi de yine Mahmut Ustaosmanoğlu Hoca Efendi ile birlikte şu anda merhum Erbakan hocamızın naaşına doğru hareket ediyorlar. Evet sevgili seyirciler, az önce de ifade etmiştik. Mahmut Ustaosmanoğlu Hoca Efendi şu anda Erbakan hocamızın cenaze merasimine katılmak üzere tabutunun yanında yerini aldı ve vefasını göstererek bunca rahatsızlığına, hastalığına rağmen Erbakan Hoca'nın cenazesine katılarak duasını edecek ve helallik dileyecekler elbette ki.
Sakin, sakin. Alacağız, yavaş yavaş alacağız. Yavaş yavaş. Sayın Bakanım, birer adım birer adım gelelim. Birer adım gelelim. Yavaş yavaş. Birer adım geleceğiz.
Gördüğünüz gibi yoğun bir izdiham yaşanıyor, ifade etmiştik. Protokolün geniş bir katılımı var. Tabii burada önemli isimler var. Bu önemli isimleri az önce zikretmiştik.
Yavaş yavaş, yavaş yavaş, sakin, sakin.
Cumhurbaşkanı Abdullah Gül, Başbakan Recep Tayyip Erdoğan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Derviş Eroğlu, 1.
Sakin olarak alacağız. Birer adım, birer adım alacağız.
Ordu Komutanı Orgeneral Hayri Kıvrıkoğlu katıldı.
Siz
Dünyanın dört bir yanından katılımlar var.
tamam.
Fas Adalet ve Kalkınma Partisi tam kadro burada ifade etmiştik.
Burayı alalım, bakın. Elinizi kaldırın. Burası geriye doğru bir adım atsın.
Nahda Hareketi'nden tam kadro katılım var.
Bu bölge bakın. Birer adım.
Tunus'taki.
Yavaş. Sakin. Hiçbir sıkıntı yok. Arka Çok müsait.
Mahmut Usta Osmanoğlu Hoca Efendi tüm rahatsızlığına rağmen şu anda cenaze törenine katılıyor sevgili seyirciler.
Arka çok müsait. Bir baksanız Allah rızası için. Arka çok müsait. Tamam hocam, yavaş yavaş. Sakin. Hocamıza sıkıntı vermeden, hocamıza sıkıntı vermeden yavaş yavaş adım adım alırız.
Ve kendisi kadim dostu, milli görüş lideri muhterem hocamıza karşı son görevini yapmak üzere rahatsızlığına rağmen bu cenaze törenine katıldı.
Böyle gel, böyle gel, böyle gel. Böyle gel.
Ahmet Mahmut Ünlü Hoca Efendi yine orada sevgili seyirciler, görebildiklerimizi sizlere ifade etmeye çalışıyoruz.
Böyle gel. Bakalım böyle gelelim. Şurayı açın. İleri doğru açın. İleri doğru açın. İleri doğru açın. Herkes kalsın. Değerli hocalar. Değerli hocalar.
Evet, izdihamdan dolayı, sıkıntılardan dolayı gerekli uyarıları yapmaya çalışıyor görevliler.
İçinizden kardeşleri alalım. Yerlerine kalsın. İzdiham oluyor ama. İzdiham oluyor ama. Herkes gelmek istiyor.
Bakanlar yoğun bir şekilde katıldılar sevgili seyirciler.
Herkes gelmek istiyor. Sabit durun.
Sadullah Ergin, Cemil Çiçek, Faruk Çelik, Ertuğrul Günay,
Hocalarımız sabit dursun. İnşallah.
Mehdi Eker, Egemen Bağış ilk etapta gözümüze çarpan bakanlar oldu.
Sen gel ki.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Topbaş, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Melih Gökçek yine orada.
Şimdi bak.
Sırrı Sakık BDP'den Akın Birdal orada, Abdüllatif Şener orada, Devlet Bahçeli orada, Ahmet Davutoğlu Dışişleri Bakanı, Bülent Arınç orada, yine ifade etmiştik, askeri erkanda yine orada yerlerini aldılar.
Siz orada bekliyorsunuz. Sabit durun. Sabit durun. Tamam. Lütfü Doğan hocamızı alalım. Cenaze namazına katılacak hocam.
Deniz Baykal orada, eski Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı orada.
Şurayı bir rahatlasın. Eren Bey alacak. Lütfü hocamızı yavaş yavaş adım adım. Adım. Şu bakın. Arkada. Lütfen. Sol taraf siz de lütfen. Gidiniz lütfen. Gidiniz geriye doğru. Gidiniz. Lütfen. Bu tarafta gitsin. Ön tarafa doğru yığılmayalım.
Bosna Hersek'in efsane Cumhurbaşkanı, efsane Devlet Başkanı Bilge Kral Aliya İzzet Begoviç'in mezarından toprak getirildiğini ifade etmiştik sevgili seyirciler.
Burada yer yok. Bu tarafa doğru gelmesin kardeşlerimiz. Sol tarafta kalsınlar. Lütfen geriye doğru gidiniz. Arkası müsait değerli kardeşlerim.
Milli Görüş Lideri muhterem hocamızın mezarına konulmak üzere Mekke ve Medine'den de toprak getirildiği ifade ediliyor.
Değerli kardeşlerim. Arkası müsait. Gidin geriye doğru. Gidiniz. Lütfen işaret etmeyin. Geriye doğru çekin.
Yine hemen gözüme çarpan bir ismi zikretmekte fayda görüyorum.
Gidiniz lütfen.
Anadolu Gençlik Derneği Genel Başkanı Sayın İlyas Tongüç de liderine, hocasına karşı son görevini yapmak üzere şu anda Fatih Camii'nde.
Değerli kardeşlerim. Musallanın oraya gelmesi artık değil. Hiç kimse musallaya doğru hareket etmesin. Musallanın oraya gelmesi mümkün değil şu an.
İlerlemekte güçlük çekiyor Mahmut Usta Osmanoğlu Hoca Efendi.
Hiç kimse musallaya doğru hareket etmesin.
Tabi izdiham nedeniyle sevgili seyirciler sanıyoruz cenaze namazını kıldıracak olması hasebiyle de tabutun önüne alınmaya çalışılıyor.
Allah rızası için alıyorum. Şurayı bir rahatlatırsam. Başkanım Lütfü Doğan hocam arkanızda. Bir çekebilirsiniz kendisini öne doğru. El Fatiha.
Şimdi herkes konuştuğu için, herkes konuştuğu için ciddi bir gürültü oluşuyor.
Evet sevgili seyirciler, Ahmet Davutoğlu, Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu da şu anda Fatih Camii'nde gördüğünüz gibi.
Tekrar ediyoruz. Erbakan hocamızın vasiyeti sükunet içerisinde, düzen içerisinde, intizam içerisinde halkının kendisi uğurlaması. Bunu sağlayacağız inşallah. Bunu
Neveytü en usalliye lillahi teala salate hazihil cenaze edaen müstakbilel kıble ene imamün limen tebe'ani. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.